İnsan manen geri geri gitmemelidir. Ey hak yolunda yürüdüğünü sanan kişi! Gerçek hak yolcusu geri geri gitmez. Sen çok değerli olan mana incilerini bırakıyorsun da maddi, dünyevi nesnelere gönül veriyorsun. Böylece de sen her gün bir az daha geri geri gidiyorsun. Ama gafilsin. Geri gittiğinden haberin yok. Şunun gibi birisine bir misafir geldi. Ev sahibi misafirin yaşını sordu. Oğlum dedi, sen kaç yaşındasın? Saklama, açıkça söyle. Misafir on sekiz, on yedi yahut on altı yahut da ey kardeşciğim on beş yaşındayım dedi. Ev sahibi, hadi bakalım ey şaşkın, biraz daha geri geri git de ananın karnına gir. Geri geri giden at. Birisi bir beyden at istedi. Bey de yürü git de o güzel atı al dedi. Adam, ben o atı istemem dedi. Bey, neden istemiyorsun deyince adam, o at ileri gitmekte inatçı, huysuz, hep geri geri gitmek ister. Durmadan geri geri gitmek sevdasında. Bey, öyleyse dedi, sen de ona ters bin, kuyruğunu eve doğru çevir. Senin bu nefis atının kuyruğu da şehvettir. Bu sebepledir ki o kendini beğenen, kendisine tapan kişi hep geri geri gitmektedir. Nefsindeki şehvet, madem ki aslında sana kuyruk oldu da seni çekip çevirmede, seni istediği tarafa götürmektedir. Ey hali başka hale çeviren, sen de o şehveti, yani çok şiddetli arzuyu mana tarafına çevir de iyiye, kurtuluşa doğru git.
Şehvetini yemeden içmeden kestin mi, o şehvet yüce, şerif olan akıl tarafına yönelir. Seni o tarafa doğru çeker götürür. Nasıl ki ağacın lüzumsuz bir dalını budayınca kuvvet öteki dallara gider, öteki dallar canlanır, güzelleşir. Sen de şehvet atının kuyruğunu o tarafa çevirince, geri geri gitse bile seni kurtaracak olan mana tarafına doğru gider, oraya dayanır. Binicisine ram olan, doğru yolda giden atlar ne mutlu atlardır. Ne geri giderler ne de huysuzluk ederler. Ey Hakk'ın ışığı, Hak dostu Hüsamettin! Sen Hilal hikayesinin bir kısmını yazdın. Şimdi de Dolunay'a ait bir şeyler yaz. Hilal hikayesinin bir kısmını yazdın. Şimdi de Dolunay'a ait bir şeyler yaz. O hilal ile ayın bedir hali birdir. Onlar ikilikten, eksilmeden uzaktır. Yani hilal adındaki o siyah köle, manevi yönden ayın on dördü gibi parlaktır, nur saçıcıdır. O hilal gökteki hilal gibi noksanlığı, küçülmeyi kabul etmez. Görünüşte noksanlaşmak, eksilmek, yavaş yavaş dolunay olmak, kemale gelmektir. Hilal, yani yeni doğmuş ay, göklerde dolaşırken geceden geceye yavaşlık hususunda ders verir. Üzüntünün, sıkıntının yavaş yavaş açılacağını gösterir. Ey tez canlı, aceleci, ham kişi der. Bir dama bile basamak basamak merdivenle çıkılır. Tencereyi bile ocakta yavaş yavaş ustaca kaynatmak gerekir der. Delice kaynayan tencerenin pişirdiği yemekten hayır gelmez. Cenab-ı Hakk'ın gökleri bir kere ol demekle yaratmaya gücü mü yetmezdi? Neden yaratılış altı gün sürdü?
Ey durumu öğrenmek isteyen kişi! Allah'ın her günü de bin yıl kadardı. Çocuğun yaratılışı neden dokuz ay sürüyor? Çünkü Hakk'ın adeti yavaş yavaş yaratmaktır. Neden Hazreti Adem'in yaratılışı kırk sabah sürdü? O, balçığı yavaş yavaş insan haline getirdi. Peygamber Efendimiz İsa Aleyhisselam'ın su üstünde yürüdüğünü duyunca, İsa'nın yakini daha fazla olsaydı hava üstünde yürürdü diye buyurması. Hazreti İsa'yı Fırat Nehri başı üstünde tutardı da o abı hayat içinde batmaktan emin olarak yürürdü. Peygamber Efendimiz bunu duyunca İsa'nın yakini daha fazla olsaydı havayı binek edinir, emin olarak havada yürür giderdi diye buyurdu. Ben de Miraç gecesi havaya bindim. Havada yürüyüp gittim. Mahiyet ve keyfiyetten, nelikten, nitelikten kurtulan, keyfiyetsizliğin ebedi hayat yurduna ulaşan birisi nasıl olur? Mekansızlık aleminde nelik ve nitelik bağışlarsa, bütün nelikler ve nitelikler onun sofrasının etrafında köpekler gibi toplanırsa, onlara neliksiz, niteliksiz olan haktan kemikler bağışlarsa ne hale gelir? Cenabet iken sus, bu sureyi okuma. Ey genç! Keyfiyetten gusül edip tamamıyla yıkanıp temizlenmedikçe Kur'an'a el sürme. Ey mana sultanları! İster pis olayım, ister temiz. Dünyada bu ilahi sırlara ait sözleri okumayayım da neyi okuyayım?
Sen bana diyorsun ki, ilahi mükafata ermek için bu manevi kirliliklerden yıkanıp temizlenmedikçe su bulunan havuza girme. Yani evvela gönül temizliği gerek. Fakat havuzun etrafında, çevresinde topraktan başka bir şey yok. Havuza girmeyen temizlenemez. Sular da Allah'ın bu lütfu olmasa, her an pisleri, pislikleri kabul edip temizlemese, vay ona özlem çeken, vay ona ümit bağlayana, vay o kişinin sonsuz hasretine. Suyun bütün varlıklara yüzlerce lütfu vardır, yüzlerce keremi vardır. Pisleri, pislikleri kabul eder vesselam. Ey hak ışığı Hüsameddin! İlahi nur, hakikati görmeyenlerin şerrinden seni korur. Yarasalardan gizlenmiş güneş, ilahi nur ve onun yükselişi senin gözcündür, bekçindir. Güneşin yüzündeki perde ancak parıltısının çokluğundan, hararetinin, yakışının fazlalığındandır. Güneşin perdesi de Allah'ın nurudur. Ondan nasipsiz olan yarasadır, gecedir. Yarasa da, gece de güneşten uzakta, perde arkasında kalmışlardır. Bu yüzden ya yüzleri karadır yahut donmuş kalmışlardır. Akan dereler fidanlara neler söyler? Sen de bilirsin, sen de tahmin edersin ki o duru akan su çiçeklere, fidanlara neler söyler. Allah'ın sanatı, alemin bütün cüzlerine efsuncuların nefesi gibi tesir eder.
Ancak Allah'ın tesiri, çekişi eserlerle, sebeplerledir. Allah harfsiz, dudaksız yüzlerce söz söyler. Tesir ediş de kader icabı değil midir? Fakat nasıl tesir ettiğine akıl ermez.